Merhaba arkadaşlar, Hard Games hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Arkadaşlar bugün sizlerle Yağmur ile birlikte önümde gördüğünüz kutuyu açacağız arkadaşlar. Şu kutuyu böyle içinde Eskişehir'den gelen yiyecek var arkadaşlar. Şunu kuzenim yazmış, göremiyorsunuz. Eskişehir diyor. O bize hazırladı şöyle Eskişehir. Kuzenimin adı tabi biliyorsunuz arkadaşlar.
Feyza.
Şimdi aynen Feyzi arkadaşlar. Şu kutuyu şöyle kamerayı şöyle koyuyorum.
Yok, bunu oraya koyalım ki bizi. Biz e, daha rahat gözükmüyoruz abicim.
Yok. Tamam.
Gel şöyle koyalım.
Kutu arkadaşlar böyle ben açacağım ama
Çok merak ediyorum.
ah, oh. Elim acıdı lan.
Nasıl bir şey?
Uh.
Aa, ama çok az var.
Sen bakma, ben açtıkça. Arkadaşlar elimi daldırdım.
Hayır, öyle bir şey yok ya.
Şaka. İlk olarak şundan başlayalım ya. Veyahut da şundan baş.
Ay Emir ya.
Bundan baş. Bundan baş.
Başlayalım o büyükten.
Arkadaşlar bu Crispy'nin koymuş. Teşekkür ediyoruz ona. Crispy, Ülker, tırtıklı. Açıyorum ben.
Bunu çok merak ediyorum.
Uuu, çok güzel kokuyor. Şöyle.
Ama küçük. Pa şey patatesli ya.
Hmm.
Sanki bakayım.
Şey ya, ıy, biraz tuzlu.
Baharatlı.
Ama güzel. Bayağı yenilebiliyor, güzel. Bunu beş üzerinden dört veriyorum ben.
Ben beş üzerinden yani üç veriyorum. Çünkü çok tadı yok. Baharat tadı çok yok. Bakalım bakalım. Sırada bu var.
Göster sıradakini.
Sırayla açacağız galiba.
Aynen öyle.
Makas bana bulabilir misin?
Makasa gerek yok, elinle çek açarsın ya.
Aa, bunu ben açacağım bak. Açamasam da ben açacağım. Hı, şuradan açacağım. Ben niye bir şey beceremiyorum? Hı, açtım.
Ben bunu yiyeceğim ya, çok güzel, çok sevdim.
Ben istemedim. Yani ben beş üzerinden üç vereceğim yani.
Ben dört verdim vallahi.
Ben kırmızı yiyeceğim, sonra sarı yiyeceğim. Aa, kalp.
Kalpli herhalde bu. Sade kalpli.
Ay, şeftali kokuyor.
Full kalp.
Şeftali.
Limon.
Şeftali bak.
Ama limon yazıyor. Aynen aynen şeftali. Çok güzel kokuyor. <coughs> Acayip derecede güzel kokuyor.
Hmm.
Uzaklaştıralım aslında, biz geri gidelim.
Bu çok güzel.
Şöyle elimin arkasından.
Hmm, kırmızısı çok güzel.
Yap, elimi böyle koyuyoruz ki arkadan parlamasın.
Ben de sarı yiyorum. Sen kırmızı yiyorsun.
Boş ver.
İkisi de aynı. Ben bunu yerim valla.
Tamam. Sıradaki malzememiz arkadaşlar. Kutu sakız, limon, neymiş bu? Doğal ferahlık, öyle bir şeyler. Ben hemen şunu açıp onu koyup onu. Marka söylüyoruz arkadaşlar bu, bu sefer size.
Açma.
Oo, şöyle.
Bir tane tatalım çünkü burada da başka bir şey var çünkü ona benzer.
Şöyle. Bir tane.
Bir tane.
Bir tane bu sakız arkadaşlar biliyorsunuz. İki tane sakız, e, iki tane sakız çeşidi koymuş.
Şeker gibi bu ne ya? Hmm.
Hmm, adam hemen.
Aslında bunu son saklayacaktık çünkü sonunda çiğneyecektik.
Yok, gerek yok. Sonra diğer sakızları saklarız. Bunu biz çıkartıyoruz.
Paket var, atma.
Ah.
Tamam.
Acayip limonlu.
Kalemi yiyor bak.
Sıra sende. İstediğini açabilirsin.
Ben bunu açmak istiyorum ya.
Pastacık.
Pastacık arkadaşlar. Ama gerçekten bizimkilerle farklı. Bizimki yani böyle biraz çok tatlılık vermiyor.
Aynen. Limonlu burada yoktu arkadaşlar. Askay ya, ben göremiyorum.
Ben de görmüyorum.
Limonlu burada yoktu arkadaşlar. Ee, bunu getirdik Eskişehir'den.
Getirdik değil. Get
Ya ben açarım onu, getir getir. Alma alma, açarım ben.
Makassız hayat yokmuş ya. <laughs>
Aha açtım açtım.
Ver bana, ben böleyim.
Bölmeye gerek yok. Bir parça yeter. Şöyle paketini atıyoruz hemen kutumuzun içine.
Al bakalım.
Uuu, acayip içinden krema akıyor. Ben bunu çok seviyorum ya.
Hmm.
Bunun Eskişehir'de bir tane yemiştim ben bunu.
Bizimki buradaki daha tatlı, daha çok şeker var ama bundan az olduğu için ben bunu beğendim.
Hmm, mükemmel. beş üzerinden beş.
Abi biz sakıza puan verdik mi?
Ben beş üzerinden üç veriyorum sakıza. Buna beş üzerinden beş veriyorum.
beş üzerinden iki veriyorum ben.
Sakızdan iki puan kırdım. Neden? Çok ekşi.
Ben sakızdan üç puan kırdım. Buna bakarsan çok güzel.
Acayip güzel.
Çok güzel ya.
<laughs> Yağmur görünmüyor. İnşallah biz görünüyoruzdur. Şöyle bizim kutuyu alalım arkaya. Tamam.
Ben gözükmüyorum gayet.
Görünmesen şunun üstüne çık ya. Tamam, ben açıyorum sıradakini. Oo, aa, yupa. Yupa yupa yupa. Bu şey arkadaşlar. Bonbon.
Bonibon.
Bonibon. Bizim zamanımızda yirmi beş kuruşluklar vardı küçükken.
Hmm, hala da var. <laughs>
Bu elli kuruş ama şu an. Bakın şu. Ben mavi yiyeceğim. Mavi mavi.
Ben de yeşil yiyeceğim.
Uf, bayağı sert.
Aa!
Ay.
Ben bundan beş üzerinden üç vereceğim.
Bayağı kötü.
iki puan çok sert olduğuna kırdım arkadaşlar.
Hemen bir tane alayım şundan.
Bakın o crispy'yi sevdi.
Ben beş üzerinden
Ben jelibon sevdim. Ben jelibonu çok seviyorum arkadaşlar.
ben beş üzerinden iki veriyorum. üç puan. Hem tatsız hem de çok sert. Sıradakine geçelim. Onları bırak. Onu, bunları ben göstereceğim.
Arkadaşlar sırada küçük damla sakız var.
Bir şey diyebilir miyim? Damla sakız var.
Ben bunu yedim. Eskişehir'de halamlarda yedim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aynen. Açık açık söyleyelim, yedik. Sıradaki sakızı da yedik.
Hatta Yiğit de vardı.
Arkadaşlar aynen Yiğit de vardı arkadaşlar. Bu e, damla sakızları hepiniz bilirsiniz. Sakız şeklindeydi küçük eskiden. Şimdi böyle bir draje paketlere koymuşlar. Çok çok e, güzel görünüyor.
Bize bakka, biz bir bakkala gittiğimizde adam bize bir ekmeğin yanında bedava veriyordu vallahi bunu.
Aynen. Biz Eskişehir'de halamların marketleri vardı.
E bunu nasıl yiyeceğiz?
Onu sen ye, ben yemiyorum. Ben çok yedim ondan. Eskişehir'de. Kutuyu bitirmiştim.
Hmm, hmm, hmm,
Ben biliyorum tadını. Ver, ver yiyeyim ben. Yiyeceksen ye.
çok güzel.
Hmm, bayağı.
Ama çok tatlı.
Ama dişe yapışmıyor. Küçükken eskisi ya, küçükken nereden çıktı? Yani bundan dört sene falan öncesi arkadaşlar bayağı.
Çok tatlı ya.
Ben çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Bayramda, şeker bayramında, kurban bayramındaydık arkadaşlar. Küçük silahlar vardı. Onlardan alıp ateş ediyorduk. Şeyler var ya, mermi.
O nereden çıkıyor? <laughs>
Onları ateş ederken bu damla sakızdan yiyorduk. Yağmur da laptopun başında arkadaşlar. Yanımızda hemen laptop var.
Yok ben kapanıyor o yüzden.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar sıradaki sakızımız. Hop. Böyle Sert.
Happy Dent.
Happy'den.
Arkadaşlar biz bunu bitirmiştik ama çok ama çok naneli, çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da Eskişehir'de yedik.
<laughs>
Yani açıkçası siz yemişsinizdir. Ben de bilmiyorum. Eskişehir'de biz hepsinden yedik.
Bunun burada e, şu şöyle değişikliği var. Başka tadı çok nanelisi var, hem de çileklisi var arkadaşlar. Karpuzlusu falan var. Ama bu büyük ama bayağı bizimki ince yani.
Aynen. Bayağı duvar gibi böyle kafa alsam.
Bizim sinek ilacı vardı ya, onun gibi ona benziyor.
<coughs> Sinek ilacı vardı arkadaşlar. Şunun içinde böyle ipince.
Oo, çok güzel kokuyor.
Beni böyle keser. Diş macunu gibi kokuyor.
<laughs>
Hadi bir tane şöyle bölüp yiyelim.
Hepsini atalım.
At. At ağzına.
Ay!
Ya at, fark etmez, at.
Atmadım mı? Yarım yedim arkadaşlar.
Arkadaşlar küçük bir misafirimiz geldi. Ablam. <laughs> Ben en son aynen ne tanıtıyorduk lan biz?
Başka bir şey kalmadı değil mi?
Hepsini şunları koyalım. Hepsini bir sıraya dizelim biz şu kutunun içine arkadaşlar.
Ama damla sakız yedik.
Bir şey olmaz, paketini diz. Şöyle ben yupo şeklinde sakız vardı burada.
Başka?
Hı. Tamam. Bir de bas, tamam. Arkadaşlar hep kısacası şöyle bir şey yaptık.
Pasta. Bakın ben tanıtayım. Crispy, pastacık, yupo yani da şey sakız. Ee, bunlar damla sakız. Bu sakız. Bu pastacık.
Bu zaten bunun paketi. Şunun paketi pastacığın.
Hakikaten biz onu niye koyduk?
Şunu bir çöpe atalım hemen. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş ve altı çeşit tanıttık arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımızın adını e, abone olursanız, mesela abonemiz yükselirse kanalımızın adını size soracağım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyoruz.
Yer misiniz? <laughs> Yer.
Bay bay.